Ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, Gençlik ve Spor Teşkilatı'nın kıymetli personeli ve değerli basın mensupları. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak için toplanmış bulunuyoruz. Bu tarihi ve anlamlı günün 101. yılını ulusça büyük bir coşkuyla idrak etmekteyiz. Program akışını arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Atatürk Anıtı'na Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Kartal Belediye Başkanlığı çelengi arz ederim.
Yavaş yavaş beni zor durumda bırakıyorum.
Şimdi sizleri Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hazır ol. Dikkat!
Atatürk Anıtı'na çelenk sunma törenimiz burada sona ermiştir. Kartal Kaymakamlığı Gençlik